Yazgın sana yine gündü hanım. Kurultay az önce keçeye oturtup göklere kaldırdığı Kağan'ı şimdi yargılayacak.
Yazgı çok acımasızdır hatun. Şimdi de bana kardeşimin canını aldırır.
Kızı babasının öcünün peşine düşer mi? Ona da bir çare düşünmek lazım. Kızı babasının öcünün peşine düşer mi? Ona da bir çare düşünmek lazım.
Oğlunu öksüz bıraktığın gün yetim bıraktığın kızım.
Saraya gider gitmez Alpagu Han'la konuş. Şartlarımı yerine getirsin, düğünümüzü kursun.
Saraya döndüğümüzde baban yargılanır. Belki boğulur. Sen düğün mü düşünürsün?
Sen benim ne düşündüğümü bırak da buyruğumu yerine getir. Yoksa...
Yoksa?
Eksik Tegin ne kadar da masum görünür. Bir bilseler, Kağanları tahttan indirir, Kağanları tahta çıkartır.
Sessiz.
Bir bilseler.
Akkız!
Ay. Ay.
Babasını satması için Kırçiçek'e ne verdiniz?
Batuga Tegin'le evlenip sarayda kalmayı diledi.
Daha çok şey ister diye düşünmüştüm. Ne yapacakmış o eksikle evlenip?
Ne yapacak bilmem. Tek bunu der.
Dağlı, sence Kırçiçek babasının öcünü alacak mı?
Bilmem. Hanım.
Neden? Bir düşün. Biri babanı öldürse, babanın katilinden öcünü almak istemez miydin?
Hadi. Hanım. Batuga. Batuga. Benim.
Saçmalama.
Bir terslik var. Bu oklardan hiçbiri isabet etmez. Saldırı anı değil. Balamir'i kaçıracaklar.
Balamir. Koru kendini. Tekin'i koruyun.
Akkız! Siz kimsiniz? Nereye gideriz?
Seni ölümden kurtarırız. Daha ne istersin? Atlar bu tarafta.